Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Safa Tosun. Adobe After Effects programı için hazırlamış olduğum uygulama dersler kapsamında bu videomuzda bir önceki dersimizde hazırlamış olduğumuz çalışmanın devamını getireceğiz. Hatırladığınız gibi şöyle bir çalışma yapmıştık. 3. saniyeden sonra çeşitli kamera ve yazı efektleri vererek çalışmamızı bitireceğiz arkadaşlar. Öncelikle kamera efektimizi oluşturalım. Şöyle yapalım. 4. saniyede arkadaşlar şuradan şöyle yapalım. Kamera seçili hale getirelim. 4. saniyede arkadaşlar şöyle olsun. 5. saniyede arkadaşlar yakınlaşalım. 6. saniyede şöyle biraz yana alayım. Şöyle bir yana kayalım arkadaşlar. 7. saniyede şöyle geri çıkalım. 8. saniyede arkadaşlar şöyle yana doğru kayalım şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle bir izleyecek olursak şuradan şöyle yapalım. Şunu biraz daha aşağı indirelim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an için gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan 4. saniyede şöyleyken ben 5 ve 6. saniyelerde yazılara büyüme efekti uygulayacağım. Bunun için yazımızı seçili hale getirelim. Ve şurada karakter panelinden şurayı şöyle biraz genişletelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi bize bu işlem için After Effects'in hazır olarak sunduğu efektleri değil de manuel efekt ekleme yöntemini kullanacağız arkadaşlar. Bunun için de Animate işlemini yapacağız. Animate'den Scale'i seçelim arkadaşlar. Çünkü ben yazılara büyüme işlemi uygulayacağım. Şöyle yakınlaşalım biraz arkadaşlar. Scale daha önceki B işlemin animasyon hareketinden hatırlayacağınız gibi büyüyüp küçültme işlemi için uygulanıyor arkadaşlar. Yani şöyle gösterecek olursam tekrardan 100 yapalım.
Burada arkadaşlar Range Selector kısmı bizim için önemli. Start, End ve Offset diye ayrı ayrı kısımlar bulunmakta. Start işlemi arkadaşlar yapacağımız değişikliğin nereden itibaren başlayacağını belirtmek için kullanılıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir ok işareti belirdi. Diyelim şuraya koyduğum anda end'i de şöyle yapayım arkadaşlar. Sadece bu harfi uygulanacak. Ama ben yandaki harfe de uygulanmasını istiyorum. Start end ile uğraşmak yerine direkt offset'te bunu taşıyabilirim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle olsun. Ve arkadaşlar şu yeterli olur sanırım. Ya da şöyle tekrardan bir 100 yapalım bunu arkadaşlar. 100 yapalım. Şimdi ben şuradayken şöyle geri çekelim biraz. Yakınlaşmaya başlıyorum arkadaşlar. Yani 2 saniyelik süre için ben yakınlaşma yapacağım. O da toplamda 50 frame edecek arkadaşlar. 48 frame edecek bizim için. Orantılı bir şekilde bölersek daha güzel sonuç elde edebiliriz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Her 6 frame ekleyelim arkadaşlar ya da 5 frame'de bir hareket verelim. Şöyle yapalım. Şuradaydı. 5 frame'e getirdim bunu. Şöyle. Tabii ki başlangıçta bir offset verelim. Bir de scale özelliği verelim. Ondan sonra arkadaşlar CTRL tuşuna basarak şöyle 5 frame kayalım. Ve şuradan harfimizi büyütelim arkadaşlar. Ondan sonra 5 frame daha kayalım arkadaşlar. Ve offset'imizi bir harf yana taşıyalım. 5 frame daha kayalım arkadaşlar. Bir yana daha taşıyalım. 5 frame daha kayalım arkadaşlar. Şöyle yaptık. Bir yana daha taşıyalım arkadaşlar. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Şöyle bir tane daha yana çekiyorum. Şöyle 5 frame daha kaydım. Şöyle bir yana çektim. Pardon. Şöyle 5 frame daha kaydık arkadaşlar. Şöyle bir yana daha çekiyorum. 5 frame daha kayıyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya da gelelim. Şöyle bir bakacak olursak Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Biraz daha büyütebiliriz aslında. Şuradayken, pardon arkadaşlar, şunu scale için şurada bir değer vermişiz. Şunu silelim. Direkt şurada başlayalım. Tam olarak şurada başlayalım. Şöyle yapalım. Bunu bir yana alayım arkadaşlar. Şöyle. Çünkü şuraya tam olarak ayarlamamışız. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi daha güzel olacaktır. Evet. Şimdi yapmış olduğumuz çalışmayı izlersek arkadaşlar şöyle. Tabi arkadaşlar bu ders tamamen uygulama amaçlı. Yani çok daha profesyonel sonuçlar yapabiliriz. Ben burada bunları 2 saniye yaydım. Bu büyüyüp küçülme işlemini 1 saniye yaysaydık daha güzel bir görüntü elde ederdik. Şöyle biraz düşüreyim. Tekrar izleyelim arkadaşlar. Evet. Tabi son kısımda farklı efektler de uygulayabiliriz arkadaşlar yazıya. Şöyle efekt paneline bakacak olursak şuradan bakalım mesela arkadaşlar. Bu işlem için hangisi gidebilir? Şunu bir deneyelim arkadaşlar. Bu uzun sürecektir. Yani şu an hangisi gider bilmiyorum arkadaşlar. Böyle deneme yanılma yöntemiyle ara ara farklı efektler uygulayacağız. Mesela şöyle de şey yapabiliriz yani. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şöyle biraz daha yana çekeyim. Mesela az önceki büyük küçülme efekti yerine bunu da uygulayabilirdik. Yani bu tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Burada çeşitli gördüğünüz gibi metotlar var. Dediğim gibi After Effects programı tamamen sizin hayal gücünüzle alakalı bir şey. Ne kadar iyi hayal ediyorsanız o kadar güzel sonuçlar elde edersiniz. Ve devamlı pratik yapın arkadaşlar. Böylelikle daha kolaylıkla daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Şöyle tekrardan bakalım arkadaşlar.
Tabii şu efekti kaldırırsak yapmış olduğumuz işlem için daha uygun olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir sonuç elde ettik. Bu çalışmamızdaki asıl amacımız kameranın nasıl kullanılabileceğini anlaşılmasıydı. Ve yazılara manuel efekt vermekti. Yani hazır efektleri kullanmadan. Aynı işlemleri burada animate kısmından görmüş olduğunuz gibi hepsi için yapabilirsiniz. Pozisyon belirleme, scale, rotation, opacity veya diğerlerinden. İlerleyen derslerde onları da kullanarak çeşitli çalışmalar yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek